Arkadaşlar bugün Squid Game.
Poyraz Saftirik. Evet arkadaşlar, bugün Squid Game oynuyoruz. Yanımızda Küçük Aras, ben ve o, e, Poli var. Evet.
Oyuncu saftirik olduğu için arkadaşlar ve bayağı abone atın.
Yani ay senin saf tuvalet, sanki sen saf tuvalet değilsin.
Ne yapıyorsun?
Poyraz sen de birazcık
Deli miyim?
Kavga etmeyin.
birazcık birazcık
Arkadaşlar bunların ikisi de saf.
Sen sanki de
saftiriksin.
O yüzden bol bol like atıp abone olmayı unutmayın.
sen de saftoriksin canım, ağlama.
Sen ağlıyorsun.
Ya sıkıldım. Bari
Tartışma bak çıkmasın. Bu keçi inatçı keçi oluruz bak, dövüşürüz.
Poyraz veya Küçük Aras.
Hadi lan.
Sıkıldığını getir de bir tur atayım, Allah Allah. Ya Poyraz.
Şarjı bilmiyorum dolma.
Evet.
Evet arkadaşlar, başladık.
Evet Bakayım.
Çünkü bakın benim o onun boyumdan daha uzun bakın.
Ya. Harbi.
Ay aynıyız.
<laughs> Aynı arkadaşlar bunlar ne yapıyor?
Değil. Ay bu daha uzun.
Bunlar ne yapıyor arkadaşlar?
Üç.
Evet bakayım. Player mı good mu?
Şimdiki görevi daha uzun. Ama sen kaldırdın
Aynıyız aynıyız.
Good. Asker olduk. Asker olduk. Yeah.
Böyle bir tur atayım. Ne turu arkadaş?
Evet arkadaşlar asker olduk. Bu arada ses çok az. Hı.
Polis kutunun şarjını bilmiyor mu? E, anahtar olsa açar da.
Ay çok kötü bir görüntü var.
Jetpack.
Özür dilerim arkadaşlar. Hepinizi öldüreceğim ezikler.
Kırmızı bak.
Guguma gochi piyasımida.
Bakayım.
Ba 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 ba. Ma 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 ma.
Asker miyiz? Oraya bak geçmem lazım.
Ma ma ma.
Askeriz.
Ne yapıyorsun? Arkadaşlar askeriz.
Ya.
Böyle izle.
Çık.
Çıkmıyorsun zaten kamerada. Ya ben gidiyorum ya.
Gitme.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi kıyafetimiz. Ve ben bunları ateş edeceğim. <laughs>
Ben seni bırakmam. Sen bir yere gidince ben gidiyorum.
Hayır ama ben küçük Aras sana ne oldu? Aha şimdi gelin bakayım.
What the fuck?
Bakayım.
What the fuck?
Ben de parkur yapacağım. Parkur yerine geldik.
Onu.
Miyav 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 sen.
What?
Acım.
Na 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 na.
Büyük Büyük Aras üç yaşında bunlar mı lazım size?
Evet. Bakayım kim eğlenecek.
Aa!
Bakayım kim eğlenecek.
Yapma. Polis eline bak.
Bakayım eğlenecek. Bakayım kim eğlenecek.
Versene bir.
Anam.
Git.
Yok.
Ah.
Ver bakayım bir. Hayır.
Aha.
Bak eline göster.
Nina nina ni
Al.
Benim.
ni ni nina nina ni. Nina nina ni ni nina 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 ni.
Benim de yok değil mi?
Nina nina ni ni nina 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 ni.
Versene.
Ha bu bakıyorum. Kaç para?
Ne?
Kaç paraydı?
Yüz. Yüz. Oraya söylenmez.
Yani merak ettiğim. Aa bunlar bağlanıyor mu?
Evet bak çakıyor. İyi ki doğdun Mustafa.
Neyse al bakalım.
<laughs>
İyi ki doğdun. Ay şey neydi bunun adı?
Hugi Wugi.
Ha, Hagi Vagi. İyi ki doğdun bana.
Gel kanka.
Hayır. Asker olamaz.
İşte. Ne?
Bu Roblox mu?
Kankiş bisikletini sürüyor.
Hayır. Yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Bak oradan döneceğim.
Öldüm.
Ben onu yazdım.
Arkadaşlar öldüm.
Niye?
Hayır, ölemem. Ölemem. Ya bu ne ya? Arkadaşlar öldüm. Neyse yapacak bir şey yok. Anne. Şimdi onca ya baba ya. Neyse arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Başka videolarda görüşmek üzere. Bugün de yeni bir video gelecek. Ee, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.